Halife maddi manevi bütün asayişten sorumlu tutuyor kendisini. Herkesin uyuduğu zaman da Medine sokaklarında dolaşıyor. Çünkü o insanlardan sorumlu. Hatta Akif dedemizin diliyle ne kadar güzel anlatır. Kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir de adli ilahi Ömer'den sorar onu. Bu sorumluluk içinde gözünü gönlünü dört açmış. Aç mı var, susuz mu var, fakir mi var, kavga mı var, gürültü mü var dolaşıyor. O sırada efendim bir evden olumsuz bir hal yansımış. Efendim Hazreti Ömer tabii merakla, tecessüsle sorumlu ya.
Hı.
Bir bakıyor içeride içki içiliyor.
İşret.
İşret alemi. <laughs> Şimdi tabii halife büyük bir kızgınlıkla itelemiş pencereyi, ne oluyor diye kükreyince o zamanın işret ehli de ne kaliteliymiş yani kültürel bakımından.
İşret eden adama bak şimdi.
<laughs> Yani ya Ömer diyor, ne oldu? Biz bir günah işledik ama sen bizim günaha karşı kaç günah işledin? Ya Kur'an-ı Kerim'de vela tecessesu diye ayet yok mu? Var. Yani casusluk etmeyin, birbirinizin gizli hallerini araştırmayın. Allah'ın emri değil mi? Evet. E sen bu ayeti çiğnedin. Bu ayete ters düştün.
Hı hı.
Bizi faş ettin vesaire. Hazreti Ömer'in bir günahı tespit edeyim derken kaç tane İslam ahlakına ters düştüğüne dair adam patır patır fikir söyleyince Hazreti Ömer diyor ki hemen şeyi çekip kusura bakmayın ben bir an fevri hareket ettim. Yani kurallara ters düştüm. Koca halife bu irfanı, bu idraki gösteriyor.